Benim kopya iptal.
Hoş.
Biri indi.
Hoş.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Wow. Herkese selamlar, herkese merhabalar arkadaşlar. Valorant Yapamazsın serimizin yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün de sadece Phantom'la oynadım challenge yapacağız. Karakterimiz Reis, haritamız Ascent. Umarım keyifli bir video olur. Kanala hala abone olmayan varsa abone olup bildirim zilini açabilir arkadaşlar. 1450 VP çekilişimize de son 3 gün kaldı. Katılmayan arkadaşlar hala katılabilir. Salı veya çarşamba günü arkadaşlar çekilişimizi açıklarken yeni çekilişimiz başlayacak. Yeni çekilişimize de katılmayı dört gözle bekleyen kardeşlerim var. O yüzden bu VP çekilişini alamayanlar inşallah diğer VP çekilişini kazanır diyorum. Haydi şimdi bombastik videomuza geçelim.
Kabusla bütünleşmenin bedeli çok.
Arkadaşlar şu an tek korktuğum şey Smurf gelmesi. <laughs> Smurf geldiği zaman arkadaşlar oyunun içine ediyorlar. İnşallah gelmez. Bura var.
Bomba!
Evet. Yoru içeri bir şey attı ama onu takip et kardeşim sen. Her an ışınlanabilir çünkü Yoru. Kim düştü ya?
Spike ortada düştü.
Tamam. Spike ortada düştüyse güzel. Oo. Helal sana kardeşim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Öyle sıkma, öyle sıkma. Sakin kardeşim, sakin. Uzaktan o silahla öyle taranır mı ya? Sakin ol. <laughs> Evet arkadaşlar, Phantom'umuzu almamıza az kaldı. Aldıktan sonra tam gaz devam edeceğiz. Ascent haritasında arkadaşlar savunma için çok güzel bir harita ama hücum için biraz sıkıntı. Biz iyi tutamadığımız için girdiler şu an. Bir de AFK'mız var tabii. Arkadaşlar bu serimizi beğeniyor musunuz? Eğer farklı bir düşünceniz varsa arkadaşlar bunu yorumlar kısmında belirtebilir misiniz?
Beyler.
Evet arkadaşlar oynadığımız Phantom'umuzu aldık. Phantom Spectrum Phantom biliyorsunuz şöyle bir güzel bir müziği var. Evet fazla çalmayalım. Bundan bile telif yiyebiliriz çünkü. Ben Phantom'u çok beğeniyorum arkadaşlar.
Kapat şurayı.
Valorant'ta en sevdiğim Phantom Spectrum.
Sage aptal mısın?
Bomba!
Düştü. Tamam. Can ihtiyacım var. Cana ihtiyacım var. Tam bu düştü. Yoru'yu düşürdü mü o? Evet düşürmüş.
Bir düşman kaldı.
Arkayı da kapatmışlar. AFK olma ihtimal.
Çanta yolda.
Yo, AFK değil. Yorucum neredesin ya? Burada yok Yoru. Enteresan bir oyun oynuyor şu an. Her yere de pusmuş olabilir.
Son 30 saniye.
Ha, oradaymış. Olur böyle vakalar gelir bizi yakalar arkadaşlar.
Tertemiz.
Tertemiz. Bak Phantom aldık arkadaşlar. İlk killimizi aldık. Açılacağız yavaş yavaş. Gençler bu arada yeni bir kamera almayı düşünüyorum. Şu an kullandığım kamera 720p kalitesinde bir kamera. Sizlere 1080p içerik ürettiğim için arkadaşlar daha kaliteli bir kameraya ihtiyacım olduğunu düşünüyorum. Kamera fikirleriniz varsa bana da belirtebilir misiniz? Bir vlogger kamerası gibi arkadaşlar. OBS üzerinden kayıt alabileceğim bir kamera önerisinde bulunursanız benim için çok iyi olur.
Bomba!
Evet. Girecekler şimdi buraya. Ah be. Bir kişi alabildik. Ama orada olduğumu biliyorlardı arkadaşlar. İyi ses kasıyorlar. Seçleri düştü ama yanlış kişiyi düşürdük gibi ya.
İyi savaştı.
Seç bir kişi daha vurursa beni kaldırabilir. Oo, ulti attı.
Yok edildi.
Reyler'e çıkanı vuracaklar.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Çok iyi.
Spike B'de düştü.
Takım sesini kapattım çünkü konuşulacak birilerine benzemiyorlar. Daha doğrusu öyle söyleyeyim size. Biz bugün kendimiz sohbet edeceğiz. Kendimiz eğleneceğiz. Ama güzel oynuyorlar. Özellikle Sage.
Siz savaşmaya bakın, gerisi gelir.
Keep fighting. <laughs> Boş yapmayın. Keep fighting. Arkadaşlar genelde Reko girdiğiniz ilk maçlarda eliniz ısınana kadar birazcık bocalıyorsunuz. Isındıktan sonra da tabii karşıda eğer sizin dereceniz üstünde adam yoksa gayet güzel oynuyorsunuz. Oyundan zevk alıyorsunuz. Valorant'ın tek sıkıntısı arkadaşlar Smurf olayı. Smurf olayı olmasa aslında çok güzel olur. Ama onun da önüne geçemezler tabii. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Phantom Challenge'ımıza. Açılacağım birazcık. Adamlar çünkü B oynuyorlar. Burada bir tane adam var. Sen düş kardeşim be.
Güm.
Sen şunu al.
Bomba! Tut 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 tut.
Neredeler? Aa, burada yoklar. Sen bir düş bakalım.
Spike B'de düştü.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Şuradan galiba gelen olabilir ya. Bir iç arkada mıdır? Bir Reis'i arkalayalım. Bir iç burada.
Düşman kaldı.
Ultim hazır.
Tertemiz.
Yat aşağı bir iç. Evet arkadaşlar birazcık açıldık. Daha iyiyiz şu an. Yerden başka bir Phantom aldım. Alışacağız yavaş yavaş arkadaşlar. Bu arada mouse'umun arkadaşlar fark ettiyseniz oyunda sağa ve sola giderken sanki piksel kaybı yaşıyorum gibi hissediyorum. Mouse'u da değiştireceğim. Aklımda City serisi mouse'u var. Rival 3'ün. O mouse hakkında bilgisi olan var mı yoksa daha iyi bir mouse var mı? Kablosuz mouse'ları da düşünüyorum ama onlar da gecikme oluyormuş diye duydum. O konu hakkında bilgisi olan da yazabilir mi? Lütfen. Galiba B'de ses var. Yoru buradan kör attı. Bura boş. Mid'de biraz ses vardı.
Spike A'da düştü.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Wow shit. <laughs> Haha, onu görmedim ya. Sonradan gelmiş.
Bir düşman kaldı.
Arkadaşlar şu Raze'in ultisine bayılıyorum ya.
Beşli bela.
Rakibin vurma şansı yok yani, o kadar.
Seni bulacağım.
Ama Yoru da çok tatlı ölmedim bu arada.
Boya, tamam. Yükler, tamam. Fren, olmaz, yerimde duramam.
Elim sürekli Vandal'a gidiyor, kusura bakmayın. Alışacağız. Arkadaşlar bundan sonraki challenge'ımız hangi silah olsun? Phantom'u aldık. Bundan sonraki challenge'ımız arkadaşlar birazcık komedi olsun ama küfür de yiyeceğiz ama Odin olacak. Bakalım Odin'in arkadaşlar en az küfürle işin içinden nasıl çıkacağız onu da görelim. Şuradan biri piklerse kafasını alırım diye düşündüm ama amanın buraya smoke olmadı ya. Evet arkadaşlar skorumuz 5-2 oldu. İyi gidiyoruz. Takımca iyi gidiyoruz. Ben biraz daha ısınmam gerekiyor MVP almam için. MVP de alacağız. Hiç sıkıntı yok. Karşı tarafta arkadaşlar Entry Breach gibi <laughs> Breach 7 vurmuş. Sıkıntı yok arkadaşlar. Herkes kendi arasında. Şurada birini düşürmeye çalışacağım sadece gelirse. Ama özellikle B oynuyorlar. Ben de çözemedim o olayı. Yorum etti. Yorum etti. Yoruyu vurmaya çalışacağım. Tamam.
Benim kopya iptal.
Raze düştü. Burada Yoru olabilir burada arkadaşlar. Çünkü Yoru oradan flash attı. Yo, burada yok. Mid'i zorluyorlar hala. Sage burada bir deneme yaptı ama düştü.
Bir düşman kaldı.
Tamam, bu da düştü.
Spike ortada düştü.
Yoru sağdaydı. Çalamadık. <laughs> Vurduk ama çalamadık. Çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşların yaptığı hata bakın, oturup taramayın ha. Şu oturup taradıktan sonra da bu şekilde beklemeyin. Sıkın böyle geçin. Sıkın böyle geçin. Bu şekilde yaptığınız zaman arkadaşlar hem karşı takımın aim'i bozuluyor hem de yani ilk 7 mermi attıktan sonra sağ sol yapmaya başlayın. Yani şöyle tık tık tık. Kaça kadar düştün?
Dümdüz edelim.
Arkadaşlar mesela 23'e kadar düştün. 23'ten sonra sağ sol yapın. Uzakta Phantom harbiden sıkıntı arkadaşlar. Kafanıza vandal vurursa yatıyorsunuz aşağı. Ama yakın mesafede sprey transferine biraz elimiz alırsa daha iyi olur Vandal'dan. Vandal uzak mesafe silahı bana göre arkadaşlar. Phantom'la da vurabiliriz ama Phantom'la biraz daha sakin, ne bileyim. Yani TKS'ye düşmüyor galiba full kalkanda.
Çatırdatalım.
Burada biri var bak. Smoke içi yatıyor.
Söndü. Çanta yolda. Ultim hazır.
B'ye girdiler mi acaba?
Spike A'da düştü.
Yok, çok değişik oynuyorlar ya. Ultim var, birinizi atmam lazım. Ya bu değişik ya.
Ayakta kalan son.
Evet arkadaşlar şimdi hücuma geçtik. 7-5 skor. Eğlenceli bir maç geçiyor arkadaşlar. Biz eğleniyoruz açıkçası. Umarım siz de eğleniyorsunuzdur. Karşı taraf bakalım hücumu iyiydi. Yani idare eder. Beraber oynamaya çalışıyorlardı ama bakalım savunmada aynı performansı gösterebilecekler mi?
Biz çalalım, onlar oynasın.
Biz biraz dağınık oynuyoruz arkadaşlar. O yüzden birazcık kill sıkıntımız olabiliyor.
Benim kopya iptal.
Hoş.
Biri indi.
Hoş. Çok güzel vurduk ama. De zorluyorlar şu an. Sen düş. Bir işte burada. Ah be, birinci vuramadım.
Spike B'de düştü.
Aslında ultiyi arkadaşlar şeyde atacaktım da uçarak bir ulti atmayı düşünüyordum da Ascent'te Raze'in ultisini baya güzel atıyorum. Savunmada özellikle. Ama o şekilde gelmiyorlar. B'ye fazla denemediler. Genelde A gittiler. Ben tabi B'deyken tam tersime gelmeyi her zaman seviyorlar.
Peşlerini bırakmayın.
Arkadaşlar bakın Raze'de benim bir taktiğim var. Size de göstereyim. Şu mid'den şunları hızlı bir şekilde attığınız zaman hemen hızlı bir şekilde giriyorsunuz buraya.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Tamam mı? Buraya girdikten sonra zaten düşürme olasılığınız yüksek burada birini. Bak mesela düşürdünüz.
Sağ ol.
Ondan sonra bir tanesi buradan gelebiliyor.
Orada.
Bir düşman kaldı.
Bakın Fade de orada galiba. Fade'in burada olması gerekiyor arkadaşlar. Evet, Ares'i almış yatmış. Olur arkadaşlar. Alışkınız böyle şeylere. Ama cidden o taktik çok iyi. Yani ben kendim uyguluyorum o taktiği. Mid'den 2 QQ atıp mid'e girdiğiniz zaman mid'den açılanı düşürebilirsiniz.
Yok ebesinin nikahı. Spike'ı unuttum.
Tamamen size kalmış. Direkt dalıp Heaven'a çıkabilirsiniz. Yani özellikle ultiniz varsa <laughs> Heaven'dan zıplayıp arka tarafta sızdıktan sonra çok rahat bir win alabilirsiniz. Phantom'un uzak fight'ına girmeyi sevmiyorum arkadaşlar. Genelde Vandal'la oynadığım için dediğim gibi.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Hemen mid'e girdik. Önlemi almış olabilirler. Mid'de pusuyor olabilir arkadaşımız.
Spike'ı bırakıyorum.
O yüzden şöyle bir kontrolü gireceğim.
Spike bende.
Evet, mid'i tutan var galiba. Dönüş sağlıyorlar.
Benim eğlenmeye hazır mıyız?
Düştü.
Bir düşman kaldı.
Evet, bu da düştü. Ay, <laughs> ona dönemedim. <laughs> O var ya şey gibi, aynı kedi gibi köşeye pusuyor böyle.
Deniz.
Bir düşman kaldı.
<laughs> Ha, gayet basit bir maç oldu arkadaşlar bu arada. 11-6 gidiyoruz. Bakacağım duruma göre arkadaşlar. Eğer 10 dakikayı tutmazsa belki bir maç daha çıkarabiliriz. Güzel olur o zaman. Karşı taraf biraz tepki vermesi lazım ki arkadaşlar heyecan geçsin, biraz aksiyon olsun. Karşı tarafın tepkimesi önemli. Ama savunmayı ilk başta güzel tutuyorlardı. Dedim bir an gerçekten alacaklar maçı. Ama dağıldılar. Özellikle ben midi yıprattım. Midi yıpratınca dağıldılar. Bir iş var burada. Sen bir iş bir düşsen.
Yes be.
Dur, şurayı bir kullanacağım.
Çanta yolda. Çanta yolda. Bomba.
Bu düştü.
Mıhladım. Spike taşıyıcısı düştü.
Arkadan biri gelecek büyük ihtimal.
Dikkat dikkat.
Spike ortada düştü.
Fade sürekli B'yi tutuyor. Fade burada olabilir. Yok, Fade burada yok şu an. Raze mid'de mi?
Raze mid'de değil ama burada.
Bir düşman kaldı.
Bu da düştü arkadaşlar.
Patrick!
Raze nerede? Raze mid'de burada, evet. Info alamadık ilk baş.
Spike bende.
Evet, Oni'yi aldık. Oni Phantom. Evet, bu da basit bir şekilde alıyoruz arkadaşlar ve MVP'mize oturuyoruz. Gayet güzel oldu. Son sayımız.
Sıkın dişinizi. Son bir savaş daha.
Her zaman MVP alıp maç kazanıyoruz. Tabii ki de bunu sizin gibi güzel insanlar için yapıyoruz. Arkadaşlar cidden yorumlarınız beni çok etkiledi. Yaptığınız yorumlara bayıldım desem yeridir. O yüzden siz o güzel yorumcuklarınızı yapın. Ben video çekmeye, sizin vaktinizi güzel geçirmeye devam edeceğim.
Yürüyün.
Bakalım burada bakın şu tareti attıktan sonra çıkmanız sizin her zaman işinize yarar.
Bomba dostum yolda.
Niye diye soracaksınız. Adamlar bakın bombayı da şu şekilde atın.
Neredesin?
Sol temiz şu an. Bakın. Bir işin oradan çıkması lazım.
İşaretlendi.
Mesela bak bir işin canı az.
Dolduruyorum.
Kim düştü?
Reis öldü.
Reis düştü. Yoru buradaydı. Yoru düştü.
Düşman indi.
Sağı kontrol edelim lütfen. Sol, sağ, sol. Sağ, sol, penaltı, gol.
Bir düşman kaldı.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Nerede?
Hop! Ben kalk.
<laughs> Evet arkadaşlar, 22 ile Phantom Challenge'ımızı da tamamladık. Phantom'la başarılı bir challenge geçti. Bundan sonraki silahımız Odin olacak. O bölümü kaçırmayın arkadaşlar. O bölümde grup sohbetini falan da açacağım. Ya karşı tarafı kışkırtmak istemiyorum biliyor musunuz? Çok küfür ediyor Valorant kitlesi biraz. Ama diğer videoda bayağı eğlenceli olacak. Onu dört gözle beklemenizi tavsiye ediyorum. Videomuz buraya kadar da arkadaşlar. Bizi sonuna kadar izleyen arkadaşlara teşekkür ediyorum. Bir sonraki Valorant Yapamazsın serimizin challenge videolarında görüşmek üzere. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. O çekilişe de katılmayı unutmayın aşağıda.